İstanbul'da vaka haritası uzun bir aradan sonra kırmızıya döndü. İl genelinde vaka sayısındaki artış endişeleri arttırdı. Uzmanlar tedbirlere uyumdaki gevşekliğe dikkat çekiyor.
Tüm ilçelere kırmızıya dönme söz konusu. Ee, eğer kendimizi korumasak ciddi bir risk altındayız.
Vaka sayıları tırmanışa geçti, risk haritasının rengi değişti.
Tedbirler bırakıldı ve İstanbul kırmızıya döndü. Net bir şekilde bunu söyleyebiliyoruz.
Tedbirler unutuldu, maskeler çıktı, sosyal mesafe kapandı. yüz bin kişide görülen vaka sayısı üç yüz yediye çıktı.
İnsanlar o kadar maske, mesafe, temizlik diyor. O yok, o yok. Aşı olmak ona da karşılar.
Bu maskeyi gelişi güzel yere atmaları. Yani ona çok sinir oluyorum.
Koronavirüs vakaları artmaya başladı. Bu durum risk haritasına da yansıdı. İstanbul'un birçok ilçesinde renk kırmızıya döndü. Biz de şu anda Fatih bölgesindeyiz ve burası da riskli bölge içerisinde yer alıyor.
Ee, hemen hemen bütün ilçelerde e, kırmızıya bir dönüş ve kırmızıya geçiş var.
Atmaya başladı. Çünkü çevremde neredeyse sekiz dokuz kişi koronadan vefat etti. Yani bir ayın içinde.
Eyüp'te de manzara farklı değil. Burası da kırmızıya bürünmüş durumda. Ancak yapılan tüm uyarılara rağmen vatandaşların maske takmadığını gözlemliyoruz.
Kimseyle görüşmedim. Ailemle bile görüşmedim. Yine korona yakalandım. Evimde yakalandım.
Uzmanlar uyarı üstüne uyarı yapıyor.
Rehavete kapılmamak gerekiyor. Eğer dikkat ederseniz korunabilirsiniz. Bunun için maske, mesafe ve aşı oldukça önemli. Bu şekilde kurtarabiliriz. Hasta olmadan kurtarabiliriz.